Ceviz TV'den hepinize iyi günler diliyoruz. Bursa İnegöl'deyiz. İnegöl'de saksılı yaban mersini bahçemizdeyiz. Şu anda Chandler yaban mersinlerin arasındayız. Bu saksılı bahçemizi biz bir sene önce diktik. 2023 yılı Şubat ayında diktik. Şu anda 2024 Haziran ayındayız. Bakın hem boyları hem meyvelerin irilikleri. Bu yaban mersinin blueberry'nin Chandler çeşidi. Meyveler irileşmeye başladı. Çok ciddi iriliği var. Biraz daha iri olacaklar. Aşağıya doğru indiğimizde geçen sene biz bu bitkinin tamamen yeşil aksamına çalıştık. Çok meyve istemedik. Bakın burada yine meyveleri. Bu sene görüyorsunuz hem yeşil aksam geliyor hem meyve geliyor. Bu meyveleri biz sanırım 15-20 gün içerisinde toplayacağız. 15-20 gün sonra meyveyi topladıktan sonra bütün blueberry'ler için geçerli olan bir şey var. Meyveyi topladıktan sonra iş bitmiyor. Esas gelecek senenin yatırımı için o sene bitkiye güzel bakmak gerekiyor. Yeni yan dallar, yeni ana dallar elde etmek gerekiyor. Bir de mevcut şu mesela bu yeni gelen bir yan dal. Buna eğer biz bu sene güzel bakarsak, meyve gözü oluşturursak gelecek sene bu sene belki 1 metre kadar büyüyecek ve yeni meyve gözleri oluşturacak. Yani gelecek sene için yatırımımız bizim bu. Şu bakın bu sene buradan çıkmış, şu anda yaklaşık 12-13 santim boyunda. 12-13 santim boyunda. Bu bitkiye şu 30 litre saksıda biz güzel bakarsak Eylül sonu Ekim'e kadar bu şu yeni sürgün 1 metreye yakın boy yapabilir. 60-70 santim boy yapabilir ve yeni meyve gözleri hazırlayabilir. Yeni meyve gözü hazırlatırsak gelecek sene aynı buradaki gibi bize yeni meyveler verir. Şimdi bunun üstünde şu bitkinin üzerinde bir tek saksıyı sayıyorum. Bakın sayayım size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20, 25, 30'a yakın yeni sürgün var. Bu şu demektir. Bu bitki bu seneden ziyade gelecek sene için 30 tane, belki 30 taneden fazla yeni sürgünle yeni meyve gözleri oluşturacak bize. Onun için ısrarla hep şunu söylüyoruz. Biz yaban mersinini evet meyvesi için yetiştiriyoruz ama meyvede takılıp kalmamamız lazım. Meyveyi aldıktan sonra gelecek sene için Haziran yarım ay, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim de yarım ay değil. En az daha 4 ay süremiz var. Bu 4 ayda bu bitkiye çok iyi bakarsak gelecek sene buradan aldığımız meyvenin belki 2 katı, 3 katı, belki 4 katı meyve alabiliriz. Onun için ısrarla söylediğimiz şey şu.
Blueberry meyvesi çok harika, çok güzel bir meyve. Ama yapmamız gereken şu: biz ilk önce yaban mersinimizin, blueberry'mizin yeşil aksamını güçlendirmemiz lazım. Ana gövdeyi güçlendirmemiz lazım. Yan dalları ve yaprakları güçlendirmemiz lazım. Eğer bu şekilde canlı, güzel, gürül gürül bir bitkiniz olursa bir sene sonra buradan çok daha güzel meyve alırsınız. Dediğimiz gibi bu bitkiler bir yıllık bitkiler. Şu anda 2023 Şubat'tan bugüne burada bakıyoruz bunları. Bir yılı yeni geçti bunlar. Yani blueberry'de eğer saksılı sistem yaparsanız, tamamen torf, perlit, özel karışım kullanırsanız darladakine göre çok hızlı bir meyve verim elde edersiniz. Şimdilik bu videoyu kısa tutacağım. Daha sonra yeni videolarla yine sizlerle birlikte olacağız. Blueberry, aronya, ahududu, böğürtlen, diğer orman meyveleriyle ilgili hem yetiştirdiğimiz fidanlar hem hazırlayacağımız yeni eğitim videolarıyla sizlerle birlikte olacağız. Lütfen bizi takibe alın.